Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bahçenin karpuzunu koparttım. Bakalım ham ham değil mi?
Hadi hadi.
Ali bahçeden topladım. Daha olmadı inşallah. Karpuzlarımız olur. Şöyle sarardım ya karpuz olacakmış. Haberin olsun bak.
Öyle mi? Kim diyor onu?
Bak.
Bakalım altına o zaman.
Daha yok. Olmamış. Arkadaşlar şöyle Ali su doldurmaya gitti geldi. Bakalım şöyle ne almış. Ben de merak ettim, açmadım.
Valla biraz
Pişir dedi ama
kuşbaşı yaptırdım.
arkadaşlar şöyle kuşbaşı doğratmış. İyi karaymış bir sefer. İçinin beyaz yağısı yoğmuş arkadaşlar.
Değil mi?
Az.
Güzel güzel.
Az bir. Ben püftek ne sandıydım arkadaşlar, açmadım ama ekmek erir, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
O buz, o erirse zor biraz. Eriyen de yanar tavada.
Evet. Hele yana koysun arkadaşlar. Yağsını, etini alayım, yağını almayı. Diyor ki var diye. Gördün işte bizimciyi koydum dolaba. De ki şöyle bir topak da yağını alıver. Sıvı yağ da koydurmayı, tadı olmayı değil. Ekmeğimizi almış arkadaşlar. Bir ikisini şöyle poşetledim, dolaba koyuverdim. Burada da şöyle üzümün pek iyi değil, çürük.
Belli belli.
Niye böyle göz göre göre aldın?
Olur bazen.
He? Hadi.
Ne yapayım? Poşete ben mi gireyim Hatice? Burada çürük var değil mi bağırayım?
Bakacağım poşete, çürüğü var da göre.
Gel sen orayı boş ver, şurayı bak.
Yani canım. Buna eriye koysun. Acele etme, acele etme, acele etme can. Acele etme. Dur bir yanına da karpuzumu doğrayalım. Ayranla. Hangisini istiyorsun?
Nasıl, hangisini yaparsan.
Yok ben yaparım, bana bak.
Karpuz doğru.
Acele ettirme bir yık. O erisin, eriyecek, kızarsın. Aa, e, ufak yere mahsus koyuverdim ki.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Şimdi içinde beyaz olur canım bu. Böyle. Oh, erisin hadi.
Arkadaşlar bugün öğlen menümüzde. Vallahi dedim şimdi Hatice Hanım yemek yapmadan ben pazardan yer işeyim.
Vallahi yemeğim de vardı biliyorum ama herhalde dedin Hatice yemeği koymadan, ocağı ısıtmadan dedin ben alayım ki dedin arkadaşlar.
Aynen, aynen öyle ettim.
Vallahi çünkü yemek dünden yaptım, kuru fasulyemden e, pilavım var, kuru fasulye yapmıştım.
Pilav var.
Onun için Ali gitmiş. Ali eti seviyor arkadaşlar. Ben de yiyorum. Yemiyorum desem yalan olur. Et yenmez mi? Et Ali'nin dediği gibi diyor ya. Et giren yere dert girmez derler ya.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> He.
Yeniye yaptık sonra ama buna böyle bunun gibi kendi yağı olacak. Fazla da çözül canım. Biraz bir yağsı kızarsın. Bundan olursa lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu şekil olursa güzel oluyor.
Kuyruk yağı aldım arkadaşlar böyle geçen aldığımda.
Kuyruk değil bu.
Kuyruk kuyruk o.
İç yağ değil.
Kuyruk kuyruk.
Kuyruk mu diyor?
Tabii ki kuyruk.
Ben iç yağ biliyorum ama bilmiyorum.
Sana öyle geliyor.
Kuyruğuna iç yağını karıştırdım mı o zaman ben?
Yeter.
Orada kaldı ki beni de alamadım. Bunlar bir aslan.
Alamam, elimi değmeyin. Hatice Hanım onun bir tanesini bırakmaz arkadaşlar.
Bir tek bir tek tek olur mu? Niye öyle diyor?
Karpuzu ben kesebilir miyim?
Buyur beyefendi, kesebilirsin.
Yıkadın mı?
Yıkadım da kendi şeyi öyle.
Evet, soğuk dolaptan çıkardığı için dolaba koymuştu arkadaşlar.
Yıkadım. Ya, yıkadım. Yıkadım.
Orada mı kesek? Tezgahta keseyim.
Nerede?
Şimdi yuvalanıp kırılacak bak o.
Şunlar bir şey olmaz. Şunlar aşağı gideceği. Makineden boşaltıverdim ya.
Tamam.
Bir tane dersin.
Şu tepsinin içinde kesivereyim.
Tamam şuradan bir kocam alacağım. Uzanamadım da birazdan. Onun
Şimdi karpuz yuvalanacak orada.
İşi olmaz yani. Ne oluyor da yuvarlanıyor ki de bir karpuz yuvarlanacak.
Al.
İşi olmaz karpuza ne oluyor al. Sen mi keseyim ben mi keseyim? Hani tut o zaman gel arkadaş.
Ben kesiyorum arkadaş. Al.
Kes bari ver. Kapağını örtmedi canım. Kapağını örtsene bir.
Neyi?
Dolabın.
Dolabımı? He. Şurayı.
Arkadaşlar he, dolabın kapağını örtüver. Hadi.
Evet, karpuz böyle kesilir. Bak öyle, tamam mı? Peki.
Şimdi bayağı bak beni yine sinirlendirme. Bir karpuz böyle kesili şöyle kesili değil. Karpuzu ortada şöyle bir yar.
Bak ne güzel olmuş.
O şey karpuz, kara karpuz.
Ya bu sinekler, kara sinekler.
Kapıyı açmadan gir ya bu sıra hiç. Bunun çekirdeği yok mu?
Yok.
Arkadaşlar bu siyah karpuzların da böyle çekirdeği yok. Şuna doğrayıver.
Böyle önce yapacağım. Bak Hatice.
İyi bir daha bir daha bir daha sen doğra tamam mı? Hah.
Önce bir şurayı şöyle.
Yere damlatma.
Altının kabuğuna pek varma bari.
Hı.
Altının kabuğuna pek varma bari.
Öyle diyeyim dedim ama tavuk.
Ben gene de bir ayran çalkayım ya. Sen yersen, içersen iç, içmesen ben içerim, tamam mı?
Tamam.
Ayran çalk bir de etimize bakalım. Gerçi bir dilim daha doğru az.
İki dilim yeter mi?
Hah, bir tek daha büyük olursa yeter. Arkadaşlar karpuz kara şey kabuklu böyle oldu mu güzel ama tadı da güzeldir.
Eksi çıraktı.
Aynen. Çekirdeği ola da dikeydik onu. Çekirdeği yok. Arkadaşlar. Çünkü güzel bir karpuzmuş.
Ekmesine deyince bir tane daha keseyim mi?
Ben karışmam, yersen.
Keseyim.
Arkadaşlar yiyorum. Karpuzu da çok seviyorum. Bir sever. Avuç içlerim kaşınıyor. Ayak üstlerim kaşınıyor. Gizli şeker. Yemiyorum desem yalan olur. Karpuzu gördüm mü dayanamıyorum vallahi. Reçeli de yiyorum, karpuzu da yiyorum. Allah işimi hayır eylesin. Ne yapayım?
Aha.
Tamam, güzel oldu, iyi oldu. Çatallarımızı da koruk. Şurada yiyek bayıl. Balkon pek sıcak, kaynıyor.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bunu buraya al, al.
Tepsiye koy. Onu poşetleyeyim eşkimeden.
Streç naylonun yok mu?
Streç var herhalde. Ver.
Nerede?
Ama damlarına ya dolaba.
Tamam o zaman sen yapar.
Var herhalde, biliyorum, bir bakayım.
Şeyler böyle.
Elini yusana bir. Silme sağa sola. Şey çok arkadaşlar. Şuraya ben şunu hemen bir koyayım da. Ağzında örteyim. Bir şey görsün. Biraz sulansın. Ağzını örteyim örtmeyeyim mi?
Dört yumurtasını.
Can.
Kamerayı düzgün tutsana.
Anca her ya işte ne yapayım be, sen de benden kafamı buluyorsun. Anca yapıyorum. Aşağı gidecek şu kaplarımız. Bak şey var mı?
Kapak, kapak mı ama? Üstteki kapak iyi gelirdi.
Ha, onunki aşağıda şey giden erkelen.
Şunu şöyle koyacağım. Yapacak bir şey yok.
E tamam oldu işte.
Olmadı ama oldu. Bu şekil. Ayran çarkıyacağım. Şu eti de bak da yanmasın.
Et yanmış yanmış, onu bir aç da karıştır.
Hemen arkadaşlar.
Tez pişiyor.
Tez pişiyor değil. Hemen uykuya, uykuya yatıyor.
Ne yapayım, uykum geliyor. Oh mis gibi oldu.
Oy oy. Ay, ay.
Güzel pişmiş.
Tuzunu da hemen atalım. Fazla da senin dediğin gibi. Pişirmeden.
Sertleşiyor fazla şey değil.
He he aynen. Şu ayranı da hemen.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın ellerine sağlık. Güzel. İşine gelirse güzel pişiriyor. İşine gelmezse
Bunu atayım ben, çiçekle bir şey olmuyor. Ben onu geçen sen bir karıştırsana.
karıştırayım mı?
Ee,
Karıştırmasam olmaz mı?
ayran olsun dedim yanında. Boğazımızda kalmaz. Arkadaşlar. Neyse ben şöyle bu bardağı koyacağım. Sana da koyayım mı bu bardağı?
Hı? Bana ayran koyma.
He?
Ayran istemiyorum ben. Ben karpuz yiyeceğim. Üzüm var.
Kapat gel altını o zaman.
Kapattım. Alıp geliyorum o zaman.
Aha, tabağa.
Tabağa mı koyacağım?
Tabağa mı koyalım?
Tavayla koyuverek ortaya.
Çatalını alıyor bir sefer şey yapıyor arkadaşlar, çatalla alıyor da çiziliyor.
Tamam.
Şuna koyuvereyim hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha aklında olsun. Alırken kendi yağsını al hep.
Tamam.
Kavurmayı arkadaşlar. İyi tam şeyinde. Arkadaşlar böyle yarım kilo mu gram mı bilmiyorum da.
Yarım yarım.
He?
Yarım kilo. Tamam, tava senin olsun, et benim olsun.
Olsun, afiyet olsun diyeyim, ne diyeyim ha. Yani kuru tavayı bana layık koruyorsan ne diyeyim yani sana. Ha. Arkadaşlar haksız mıyım? Kuru tavayı diyeyim bana layık koruyorsam ben de ayrandan yerim, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
<coughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gelen olursa deyin diyor, sakladım sakladım diye nasıl çık.
Duruyordu, duruyor. İlistirin.
Arkadaşlar hedik.
Bak açık gelenlere verdik de.
Ey bu yaş.
Yaş da yeniyor da bak sonra daha iyi Ali.
Hep aynı. Baktım da.
Yo yo orayı iyi kızım.
Aynen ora ora yaş bak.
Ha şuraya dök. He şuraya dökmüş herhalde.
Listerde doluydu biliyor musun? Açık gel, gelene verdik.
Yapan yok ya şimdi kızım.
Vallahi eski eskilerden sen kaldın değil mi Habib abi?
Şur şuraya geçeler şuraya. Şuraya geç şuraya.
Gel gel şuradan alıp gel bir yaparsın.
Gelirler onlar, şey yapalım mı? Ali,
Yok yok biz
Yok uğraşma.
zamanınız varsa.
yok zamanımız yok Habib abi.
Vallahi. He?
Zamanımız yok.
Uğraşma uğraşma. Bir yere şeye gideceğim.
Oraya döktüm yaşını oraya.
Sen ne yapıyorsun? Nane yedik.
He bir yapaz uruşun kardan aldı mı?
Dur ben bir tabak getirin de Ali.
Yok yok Habib abi yeter, sen uğraşma
Yo yo aldım yeter yeter.
La oradan
ya.
Yo vallahi yeter uğraşma.
alak la.
Sağ olasın.
Sağ ol Allah razı olsun. Bir de bunu kaynatan yok ha ya.
Arkadaşlar bul, bulgur.
Yok.
Bunu bulgur pilavı bundan yapılıyor.
Ya tamam.
Hatice alıyor, yok.
Bu önce hedik oluyor.
Bir tadını bulamıyor. Ne diyorum ne bulgurum.
Ama yap.
Satın almayı var ya.
E şimdi e, Elif yenge bu sana mı yetecek, çocuklara mı yetecek?
Çocuklara vermem canım. Birer kilo verirsem yeter.
Vermen mi?
Aynı doğru söylüyor az az diyor.
Ama
Çünkü yapamıyor ha ya.
He. Çocuklar dolu ekin vardı. Deselerdi acık ekin o da biz bulgur kaynatacak deselerdi.
o zaman verirdim diyorum.
Gele kaynatalardı. Bana da kendine de.
Bacayla anca benim hesaplar.
Ben vallahi ana desin ya şöyle bulgur alı kere çatladım bütün.
Kolay değil.